Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün sizlerle ArcGIS Pro'da e, uygun iki nokta arasındaki e, en uygun güzergah analizi nasıl yapılır? E, çok basit anlamda bunu size anlatacağım. <clears throat> Bunu tabi ilerleteceğiz arkadaşlar. Burada değişik kriterler de işin içerisine sokacağız ama e, çok basit anlamda iki nokta arasındaki en uygun bir güzergahı nasıl tespit ederiz? ArcGIS'te bunu size anlatacağım. Tabii ki de e, karayolu uygulamalarında arkadaşlar e, biz iki nokta arasındaki bir güzergahı nasıl belirliyoruz? Bizim için en önemli kriter nedir? E, bunları e, yol projelendirme dersinde sizlere hocalarımız anlatıyor. E, en önemli kriter arkadaşlar tabii ki de e, işin maliyeti oluyor e, bu projelerde. E, maliyeti belirleyen nedir arkadaşlar? Yolun standardıdır. Yani sizin yapacağınız güzergah, e, oluşturacağınız karayolu hangi standarda göre yapılacak? E, yüksek bir seviyeli yolsa arkadaşlar tabii ki de e, maliyeti yüksek olacaktır. Ama normal standart e, bir karayoluysa maliyet biraz daha düşük olacaktır. Tabii burada işin içerisine toprak işleri giriyor, sanat yapıları giriyor, yolun üst yapısı giriyor. Bunların hepsini e, ele aldığımızda hangisinin daha fazla e, maliyetinin olduğu ya da hangisinin üst yapının mı alt yapının mı, e, bunlar çeşitli makalelerde arkadaşlar anlatılmış. Şimdi biz bir e, güzergah geçireceğimiz zaman e, karayolu uygulamalarında sizlere standart anlatılan e, nedir arkadaşlar? Ders notlarınızdan da hatırlayın. Bir sıfır poligonu geçirme vardı. E, ben bunu Netcad'de size yapacağım. E, çünkü bununla ilgili bana geri dönüşler oluyor. Biliyorsunuz e, YouTube kanalımda yolla ilgili çok uzun bir proje var. Şey, e, eğitim verimi var. E, eğitim videom var. Burada e, A'dan Z'ye bütün şey anlatıyorum ama bunu daha küçük parçalar halinde daha detaya girerek de e, ilerleyen e, zamanlarda size güzel bir videoda çekmeyi planlıyorum. Ama ArcGIS ortamında da biz bunu yapabiliriz. Yani e, tabii Netcad'teki gibi projelendirmeye yönelik bir çalışma değil ama e, mekansal veri analizi anlamında iki nokta arasındaki uygun güzergahı nasıl belirleriz sorusunu e, C B S ortamında araştırabiliriz arkadaşlar. E, aslında biz buna bir noktada <clears throat> akademik anlamda koridor analizi de deniyor. E, şimdi şöyle düşünün. A ve A noktası, B noktası var. Belki burada mücbir nokta dediğimiz, yani uğran, uğra, e, E, güzergahın uğramasının zorunlu olduğu noktalar olabiliyor. İşte X köyü, Y köyü gibi. Ee, onun haricinde arkadaşlar bir de kısıtlamalar da olabiliyor. Mesela diye, diyebilirsiniz işte burası sit alanı, yol buradan geçmeyecek. Veya ormanlık alan, ormanlık alana girmeyeceğiz ya da tarım alanı gibi. Ee, ya da işte burası çok dağlık, buradan e, kesinlikle ya da balçık gibi e, jeolojik etütler de arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Tabii ki de işin içerisine sokabiliyorsunuz. Haliyle bir güzergah e, geçirirken e, sizin elinizde yedi sekiz tane belki on tane kriter olabiliyor. Uyulması gereken ve kaçınılması gereken dediğimiz bizi kısıtlayan kriterler olabiliyor. Bu tarz bir durumda işte coğrafi bilgi sistemleriyle biz bu tarz analizleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani optimum güzergah belirleme dediğimiz e, olaya ne yapabiliyoruz? Girebiliyoruz. Bu da tabii karar vericiler açısından aslında çok e, önemli bir kriter oluyor. Düşünsenize yani siz e, bunu normal klasik yöntemlerle yapmanız neredeyse imkansız ama coğrafi bilgi sistemleri sayesinde bunu çok hızlı bir şekilde e, analiz edip yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bugünkü size çekeceğim bu videoda e, koridor analiz, analizini e, aslında tek bir kriter üzerinden yürüteceğiz. Bu kriter ne olacak? Bizim yükseklik verimiz olacak arkadaşlar ve arazinin eğimi olacak. Yol güzergahı geçirilirken eğimin daha fazla gittiği yerlerde haliyle toprak kazı işleri daha fazla olacağından maliyet artacak. Biz genelde eğimin düşük olduğu, daha az eğimli yerlerden güzergahı ne yapmaya çalışırız? Geçirmeye çalışırız. Hatırlayın, sıfır poligonu geçirirken de aslında oradaki amaç maksimum eğimi aşmamaktı değil mi? İki nokta arasında e, bir pergel açıklığı hesaplıyorsunuz harita ölçeğine göre. Bu pergel açıklığına göre eş yükseklik eğrilerini kestire kestire iki nokta arasında arkadaşlar bir e, geçici güzergah belirliyorsunuz ve bu güzergaha göre uygun e, yatay planlamayı yapabiliyorsunuz. Ve bu yatay planlama sayesinde düşey profil aldırdığınızda e, proje standartlarında belirtilen atıyorum maksimum eğim yüzde sekiz ise o eğimi geçmemeye e, çalışıyorsunuz arkadaşlar. Tabi orada sıfır poligonu geçirdiğinizde ne oluyor? Arazideki eğime göre yol kıvrılıyor. Belki eğimin şey yolun standardı düşüyor ya da işte yolun güzergahı uzuyor ama maliyeti az bir e, bir güzergahla karşı karşıya kalıyoruz. Ama yüksek standartlı projelerde arkadaşlar her ne kadar sıfır poligonu geçirseniz de e, gerekirse tünelle ve viyadükle daha kısa ve daha düzgün e, güzergahlar oluşturulmaya çalışılabiliyor. Bir otoyol tasarlıyorsanız sıfır poligonunun belki çok fazla göz önünde bulundurulmayacaktır. Evet, bu kadar bilgiden sonra arkadaşlar biz bir D E M verisi üzerinden E, iki nokta arasında optimum bir güzergahı e, ArcGIS ortamında ya da C B S ortamında nasıl geçiririz? Sizlere bunu anlatacağım. Arkadaşlar isterseniz e, bu ArcGIS ile ilgili temel, ArcGIS Pro ile ilgili temel eğitim videoları da aslında düşünüyorum. E, biliyorsunuz desktop'tan sonra e, ArcGIS Pro artık e, daha dinamik ve daha e, görsellik açısından da iyi, analiz açısından da arkadaşlar yenilikler içeriyor. E, şimdi burada arkadaşlar bir tane biz bir shape file oluşturalım. Bu proje yirmi bir default, isterseniz kendi çalışmanızda, kendi yeni projenizle, kendi proje ismine yeni bir klasör açabilirsiniz. Ben buraya e, bir feature class e, oluşturacağım ve ismine A noktası diyelim arkadaşlar. Bu ne olsun? Nokta olsun değil mi? Point olsun. E, next diyelim. E, tekrar next diyelim. Arkadaşlar bu koordinat sistemlerini tanımlamak aslında burada önemli. Şu D E M verisiyle aynı koordinat sisteminde olmasını istiyorum ben. Tekrar next deyip next diyelim ve e, şuradan finish ile e, bir A noktasını oluşturalım. Aynı proje içerisinde bu A noktamız bizim başlangıç olsun. B noktamız ise arkadaşlar bitiş noktamız olsun. Tekrar e, bir feature class, buna da B noktası diyelim. Ee, arkadaşlar buna da yine point diyorum. Next diyorum. Next. Yine arkadaşlar koordinat sistemimizi seçtim. Ee, şuradan finish ile B noktasını oluşturacağım. Tabi bu A noktası ve B noktaları arkadaşlar şu an gözükmüyor burada. Bunları bizim çizmemiz gerekiyor. ArcGIS Pro'da şurada e, edit kısmından biz bu işi yapıyoruz. Create deyip A'yı seçtiğimizde şuraya arkadaşlar ben herhangi bir yere koyuyorum bunu. A noktası bu olsun. Tekrar B'yi seçtiğimde ise B'de arkadaşlar yine yaklaşık şu nokta olsun. Yani A ile B'yi ne yaptık? Seçtik. İsterseniz şuradan simboloji e, kütüphanesinden A'yı ne yapalım? Şöyle yıldız yapalım arkadaşlar. B'yi ise yine e, semboloji kütüphanesinden isterseniz şöyle üçgen yapıp rengini de farklı bir renge boyarsak biraz daha böyle gözümüze hitap eder. Hatta büyütelim. Şöyle on dört olsun. E, şunu da arkadaşlar büyütelim. on dört diyelim. Şimdi iki tane e, noktamız A ve B noktası arasında uygun bir güzergah geçireceğiz. Şimdi siz buna bakarak iki nokta arasından bir doğru geçer ama sonsuz eğri geçer arkadaşlar. En uygun eğri değil mi? Kazı dolgu açısından bizi e, en az maliyetle kurtaracak güzergah hangisi olmalı?
Tabii şu burada köy yerleşim yeri olur. Orada onu az önce videonun en başında size anlattım. Zorunlu noktalar, zorunlu olmayan noktalar diye. O zaman daha farklı bir işlem uygulayacağız ama ArcGIS'te e, sadece D E M verisi üzerinden biz bunu nasıl, tamamen kırsal bir arazi düşünün arkadaşlar. E, nasıl yaparız onu size anlatacağım. E, D E M verisini bulduktan sonra arkadaşlar bizim yapacağımız bir e, diğer e, olay bunun eğim haritasını oluşturmak. Şuradan Analysis'den arkadaşlar şuraya slope diyelim. Ee, bir eğim haritası üreteceğiz. Slope D E M olsun. Şunlar default, e, derece ve planar bir diyeceğiz arkadaşlar Z faktörünü. Hata verdi. Şuradan Ctrl C diyelim. Ctrl V diyelim. Şu G D B'nin içine atmıyor bazen. Ondan hata verebiliyor. Evet, D E M haritasını ne yaptık? Ürettik arkadaşlar. Şey pardon, eğim haritasını ürettik. Ne yaptı? Ee, şu buralar düz alanları temsil ederken buralar ise daha eğimli alanları ne yapıyor? Koyu kahverengi olan bölgeler temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yapacağımız işler şurada e, mekansal analizden Toolbox'a giriyorsunuz. E, Spatial Analysis, Analysis Tools. Şurada arkadaşlar distance var, mesafe. Mesafeye geldikten sonra karşımıza bazı seçenekler çıkıyor. Buradan Legacy'ye tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar birinci, e, birinci önceliğimiz, ilk yapacağımız iş Cost Distance diyoruz arkadaşlar mesafeler için. Ve başlangıç noktamız bizim A noktası dedik. A noktası. Input raster verisine eğim haritasını getiriyorsunuz. Bu yine G D B'ye atmayacak. Ben Ctrl C diyeyim. Şuraya Ctrl V diyorum. Buna tamam diyorum arkadaşlar. Evet, bunu yaptı. İkinci aşamada e, bir geri gelip e, Cost Backlink diyorsunuz arkadaşlar. Burada yine A noktasını seçiyoruz. E, yine slope eğim haritasını seçiyorsunuz. Şuna yine arkadaşlar şuradan ben dışarı çıkartayım. Ctrl C, Ctrl V dedim ve bunu da yaptım. Arkadaşlar artık son aşamaya geldi. Bakın çok basit yapacak bunu. Şurada Cost Path var. Buna tıklıyorum. Şimdi burada artık B'yi seçiyorum arkadaşlar. Ee, diyor ki Cost Distance Raster. Bunu daha önce hesapladık. Bakın A bir. Backlink Raster'ı seçiyorsunuz. Bu da bakın şurada back A bir. Artık bize Cost Path yani A ve B arasındaki güzergahı ne yapacak? Hesaplayacak. Ben yine şuraya Ctrl V dedim ve Run dedim.
Evet arkadaşlar, iki tane bize e, cost, cost e, path B bir iki sınıf veriyor. Şimdi şunları kapatırsak göreceğiz arkadaşlar. E, şöyle bunları küçülteyim. Eğimi de kapattım. Hatta dem verisini de kapattım. Şimdi arkadaşlar A ve B noktası arasındaki e, güzergahımızı çizdi. Ama göremiyoruz. Şöyle yaklaşırsak anlayacağız. Bir dakika. Bakın şu yeşil olan bizim en uygun güzergahımız e, olmuş oluyor. Ben şu arkadaki haritayı kaldırırsam aslında bakın arkadaşlar e, A ve B nokta arasındaki en uygun e, güzergahımızı ne yaptı bize çizdi. İsterseniz bunu şuradan e, farklı bir renk seçebilirsiniz. Siyah yapalım daha iyi gözükmesi için. Evet. Pardon. İki nokta arasındaki arkadaşlar en uygun güzergahı ne yaptık? Bize getirmiş oldu. Şuradan slope demi üstünü açıp aslında baktığınız zaman bakın eğimi en düşük noktaları buldu. Ee, bakın şuradan geliyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Eğimi en düşük noktalardan aslında yolumuzu oluşturuyor. Burada tabii şuradan geçmek zorunda kalıyor. Buradan da arkadaşlar güzergahımızı ne yaptı? Oluşturdu. Evet, biz demek ki G I S ortamında ee, bir, hatta şuradan şunu da yapabilirsiniz. Bakın şurada mevcut bir yol var zaten. O yola neredeyse paralel gitmiş arkadaşlar. Mekansal, evet bakın şuradaki yolu görebiliyorsunuz değil mi? Bu yola neredeyse mevcut ana yola paralel bir güzergah ne yaptı? Geçirdi. Aslında yaptığı işin ne kadar doğru olduğunu bu gösteriyor. Alttaki mevcut haritada bizim yaptığımız işi bir noktada doğrulamış oluyor arkadaşlar. Demek ki coğrafi bilgi sistemi ile biz iki nokta arasındaki en uygun güzergahı ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz arkadaşlar. Bu bizim bununla ilgili ilk videomuz olsun. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar bizim için kısıtlayıcı e, ve diğer faktörlerle biz bu işi nasıl e, yaparız diye bir e, ders daha çekerim sizlere. Evet, bu derste ne öğrendik arkadaşlar? Coğrafi bilgi sistemi ile iki nokta arasında en uygun e, optimum bir güzergah nasıl geçirilir? Çok basit anlamda sizlere anlatmış oldum. O zaman bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.